Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fekulu mimma zikra ismullahi aleyhi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Ve ma lekum alla ta'kulu mimma zikra ismullahi aleyhi ve kad fassala lekum ma harrama aleykum illa ma durirtum ileyh. Ve inne kethiran leyudillune bi ehvaihim bi gayri ilm inne rabbeke huve a'lemu bil mu'tedin. Sadakallahul azim. Evet aziz müminler, işin pratiğini anlatan ayetlerdeyiz. Teorik olarak bizler ne diyoruz kendimize? Müslümanız diyoruz, müminiz diyoruz. Ama bu teoriyi pratiğe dönüştürdüğümüzde ancak bizim Müslüman olduğumuz ya da mümin olduğumuz tasdik olunur. Yoksa iş teoride kaldığında, dilde kaldığında, iş sözde kaldığında, öze, hakikate ve hayata yansımadığında bizimki sadece kuru bir iddia olmaktan öteye geçmez. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekkeli müşrikler itiraz ediyorlardı Müslüman olduktan, yani peygamberliğini ilan ettikten sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onlara bir teklifte bulunuyor. Size diyor, bir şey yaptığınızda ya da söylediğinizde tüm Arapların ve Arap olmayanların hakimiyetini kazanacaksınız desem ne dersiniz? Ebu Cehil başta olmak üzere, Ebu Leheb başta olmak üzere bir değil diyorlar, ne dersen hazırız, yeter ki sen bize böyle bir vaatte bulunuyorsun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kelime-i tevhidi onlara teklif edince kızıp, öfkelenip kalkıp gidiyorlar. Oysa ki onlar bilmezler miydi la ilahe illallah deyivermeyi? Ama aziz müminler, onlar biliyorlardı la ilahe illallah deyince işin bitmeyeceğini. İşin aslında o zaman başladığını onlar biliyorlardı. Ama biz kendini Müslüman zanneden bizler bilmiyoruz. Biz zannediyoruz ki la ilahe illallah deyince iş bitecek. Müşrikler biliyorlar bitmeyeceğini, asıl hayatın, asıl değişikliğin bu sözü söyledikten sonra olması gerektiğini müşrikler biliyorlar ve kabul etmiyorlar, söylemiyorlar. Ama bugünün Müslümanları bilmiyor aziz müminler. İşte Rabbimiz şimdi pratiğe getirdi işi, hakikata. Özde, sözde değil dedi, özde dedi Müslüman olun. Peki ya Rabbi nasıl bileceğiz, nasıl olacağız? Sözde değil de özde Müslüman. فَكُلُوا مِمَّا ذُكْرَ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ اِنْ كُنْتُمْ بِآيَاتِهِ مُؤْمِنِينَ. Eğer gerçekten müminseniz, sözde değil de hakikatte müminseniz, o zaman Allah'ın adını anarak yiyin. Ya da Allah'ın adı anılarak hazırlananlardan ya da hayat olarak hazırlananlardan yiyin.
Buradaki ayetin manası geniş aziz müminler. Sadece ağzımıza götürdüğümüz bir kaşık çorbadan bahsetmiyor Allah-u Teala. Ağzımıza götürdüğümüz bir lokma etten bahsetmiyor Allah-u Teala. Yiyin dediğine göre o zaman tüm yediklerimiz, yedirdiklerimiz, çünkü biz birilerine de ikram ediyoruz. Kazandıklarımızın ne olması lazım? Bismillahlı olması lazım. Bu ayet bize bunu söylüyor. Bismillah demeden kazanıyorsanız bilin ki diyor o yenmezdir. Siz haram yiyorsunuz. Bismillah diyemeden kazanıyorsanız bu şudur aziz müminler. Bizim hayatımızın her kademesinde ne vardır? Kazanç vardır değil mi? Emekli olmuş birisi çalışmıyor. O kazandıklarının emeğini yemiyor mu? Zamanında biriktirdiklerini yiyor değil mi? Eğer o biriktirdikleri zamanında helal paradan ise, helal gayretten ise, helalden ise emekliyken de helal yiyordur. Yok, kazanırken helale dikkat etmediyse emekli olduktan sonra da haram yemeye devam ediyor. İstediği kadar kurbanını keserken Bismillah desin. İstediği kadar oturduğu yemeğe başlarken Bismillah desin. Bir adım gerisi besmelesiz olduğu için ikinci Bismillah hükümsüz kalacaktır. Bir insan düşünün, kendisi müşrik. Bismillahirrahmanirrahim dese kestiği hayvanın eti yenir mi? Yenmez. Çünkü bir müşriğin besmele çekmesi hükümsüzdür. O besmeleden bir adım öncesinde bozukluk var. Adam Müslüman değil ki ve çektiği besmele kabul olsun. Şunun gibi bir insan çok kaliteli namaz kılsa ama küçücük bir hatası var, abdesti yok. Kıldığı namaz kabul olur mu? İstediği kadar uzun kılsın namazı. Sabahtan akşama kadar namaz kılsın. Hem de takvalı, huşu ile tadili erkana riayet ederek kılsın. Abdest olmadığı sürece namaz olmaz. Ha işte iman da ondan önceki adımdır. Abdestten önceki adımdır. İşte bu ayet bize diyor ki ey Müslüman, ey mümin, şimdiye kadar Allah sana teoride yani sözde Müslüman olmanı gerektirecek halleri anlattı. Şimdi de diyor sana teklifte bulunuyor. Gerçekten müminsen besmeleli ol diyor. Buradaki besmele sadece yemede içmede değil. Yaşantının her kademesinde besmeleli ol ey mümin. Yani aziz müminler, besmele neymiş? Anahtarmış. O anahtar diyor senin için her yerde kullanabileceğin bir hakikat anahtarı olsun. Besmele çekmeye, çekmeden yapmayacağın, söylemeyeceğin sözü söyleme. Yapmayacağın işi yapma.
Ve biz Müslümanlar olarak bugün işte bu ayetin hükmünü icra edemediğimiz için bu haldeyiz. Besmeleli iş yapmamak, besmeleli bir hayat yaşamamak, işte bizim başımıza ne geliyorsa bundan dolayı geliyor aziz müminler. Kazanç yolumuz, hayatımız, yememiz, içmemiz, giyinmemiz, kuşanmamız, tüm maddi manevi hayatımız besmeleli olduğunda işte o zaman biz müminiz demektir. Bakınız, maddi ve manevi hayatımızın tamamı besmeleli olduğunda biz müminiz demektir. Hayatımızın bir kısmı besmeleli, bir kısmı besmelesiz olduğunda nedir bu? Kur'an'ın ifadesiyle şirktir. Hak ve batılın birbirine karıştırılmasıdır. Hayatımızın tamamı besmeleli olacak. Tamamı besmeleye uygun olacak. Besmele ne? Anahtarımız. O anahtarı kullanmadan hiçbir şey ne söyleyeceğiz, ne yapacağız. Ne kazanacağız, ne de harcayacağız. Bir insan düşünün. Besmele çekerek sigara içebilir mi? Besmele çekerek sigaraya para verebilir mi? Vermemesi lazım değil mi? İçmemesi lazım. Müslüman nasıl olur da bu miktarda bir parayı insanlık düşmanlarına verir? İşte bu ayet bize diyor ki ey mümin, sözde mi müminsin, özde mi müminsin? Lafta mı müminsin, hakikatte mi müminsin ortaya çıkıverir diyor. O da küçücük bir örnek. Oysa ki bizim hayatımızda her şey var aziz müminler ve bütün bunlar Allah'ın razı olmadığı bir kanalın açmak için, tuşuna basmak için ne dememiz lazım bizim? Bismillahirrahmanirrahim de. Ya demiyoruz ki. O zaman zaten biz başta kaybediyoruz. Besmele çekmediğimiz zaman hepten kaybediyoruz. Besmele çekmek zorundayız o kanalın tuşuna basmadan önce. Bismillahirrahmanirrahim. Niye? Allah'ım ben senin adına bu kanalı izleyeceğim. Niye kulum? Çünkü ben buradan bir şeyler öğrenmek istiyorum. Senin adına. Ben buradan şarkı türkü dinlemek istiyorum. Allah adına mı olur? Hayır. Kimin adına? Şeytanın adına besmele, o tuşa basılmış olur. Onun için aziz müminler, besmeleli hayat Müslümanın hayatıdır. Besmelesiz hayat şeytanın hayatıdır. Bu sadece o bir kaşık çorbayı içerken değil. Düşünün bir insanı. Yediğinde, içtiğinde mutlaka başında değil her çorbanın kaşığında besmele çekse ama o çorbayı aldığı o kazancı helal olmasa o çektiği besmelelerin bir faydası olur mu? Olmaz. Olmaz aziz müminler. O çorba helal yoldan gelmediyse sofraya istediğiniz kadar besmele çekerek yiyin. Çünkü bir adım gerisi doğru değil. Ondan sonraki adımlar da tutmayacaktır. Sadece kendi yediğimiz değil ha, yedirdiğimiz de zarar olacaktır.
Birilerine de ikram ettik. Bizim cebimiz temiz değilse ikram ettiğimiz insanları da zehirledik demektir o çorbayla sadece. Haramlarla da değil. Helal zannettiklerimizle. Biliyorsunuz koyundur, büyükbaştır. Yani bizim için helal olan hayvanları besmelesiz birisi kestiğinde o hayvan manen nedir? Haram olmuştur. Ya Rabbi bu koyun ya. Sen buna helal dedin. Bunun eti helal. Kanı da akıtıldı. Hani kendi başına ölmemiş, leş olmamış. Kanının akması da oldu. Ama küçücük bir sorun var. Kesen adam besmele çekmedi. Bak bizce küçücük bir sorun o hayvanı neye dönüştürüveriyor? Harama dönüştürüveriyor. İşte Rabbimiz burada kuralları ben koyarım ey kullarım diyor. Siz uyduğunuz zaman müminsiniz. Uymadığınız zaman kendi kafanıza göre ne olduğunuzu siz kendiniz tarif edin. Ve devam ediyor aziz müminler. Aynı konu işlemeye devam ediyor Allah-u Teala. وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكْرَ اسْمُ اللّٰهِ عَلَيْهِ. Size ne oluyor ki diyor Allah'ın adının anıldığı şeyleri yemiyorsunuz. Allah Allah. Biraz önce yiyin diye Rabbimiz bize besmeleli yiyin için, yani besmeleli kazanın. Kazancınız helal olsun, yediğiniz içtiğiniz helal olsun, besmeleli bir hayatınız olsun diye talimat veren Rabbimiz şimdi de diyor ki ne oluyor size de besmeleli bir hayatı yaşamıyorsunuz, yiyip içmiyorsunuz. Yine burada aynı konuya getiriyor Allahu Teala. Kuralı koyan benim, siz niye uymuyorsunuz? Bir tane örnek verelim aziz müminler. Bugünün dünyasında dün olmayan bir uydurma bir hayat tarzı çıktı. Vejeteryan değil mi? İşte bu ayet bunu yasaklıyor. Siz kim oluyorsunuz diyor Allah-u Teala. Et yemeyiz biz. Vejeteryan olanlar kendilerine eti haram edenler. İşte diyor ki Rabbimiz, Allah'ın helal kıldığını nasıl haram edebilirsiniz? Bir kişinin, iki kişinin bir durumu değil bu aziz müminler. Bütün dünyada yer edinmiş bir tarzdır bu. Pek çok ürünün üzerinde de yazıyor vejeteryan diye. Yani bunda et ürünü, yani et parçacıkları da olsa bunda yok diyor. Vejeteryanlar yiyebilir bunu. İşte o bir uydurma dindir kendi adlarına. Helallerini, haramlarını kendilerinin koydukları bir tarzdır bu. Rabbimiz diyor ki yakışmaz. Siz müminsiniz. Tamam ya Rabbi müminiz. O zaman diyor kuralları ben koyarım. Bugün, bugün aziz müminler baktığımızda Müslümanlara yaşantımızın İslam'a uygun olması lazım dedik değil mi?
İşte diyor ki Allah-u Teala, niye uymuyorsunuz? Ben kuralı koyuyorum, size de haber veriyorum. Size tafsilatlı bir şekilde de anlattım. Yani İslam'ın gizli kapaklı bir yeri yok ki. Her şeyi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hem anlatmış hem de yaşayarak göstermiş. Bitti. Sabahtan akşama kadar günümüzün tamamı Kur'an'a ve sünnete uygun olmalı. Niye uygun değil diye Rabbimiz soruyor bize şimdi. Niye uygun değil? Sorun ne ey kulum? Elbise alıyorsun, İslam'a uygun değil. Gününü geçiriyorsun, İslam'a uygun değil. Yiyip içiyorsun, İslam'a uygun değil. Kazanıyorsun, harcıyorsun, İslam'a uygun değil. Niye değil kulum diyor Rabbimiz. Niye değil? Mümin değil misin? Evet ya Rabbi, müminim. O zaman diyor niye uymuyorsun? Ve devam ediyor. İlla ma durirtum ileyh. Zorlandığında diyor yaptığın hatalardan dolayı sen cezalandırma. Bu da Doğu Türkistan'ın ahvali gibi. Zavallılara Ramazan'da zorla yedirip içiriyorlarmış oruç tutmasın diye. Bu ayetin bu kısmı onlar anlatıyor. Eğer zorla size günah işletiyorsa birileri, zorla. Ondan diyor ben sizi sorumlu tutmam. Ve inne kethiran, yine getirdi Rabbimiz çoğunluğa. Dün de bahsetmişti Rabbimiz. Çoğunluk yoldan çıkmıştır diyerek yermişti çoğunluğu. Bugün de yine çoğunluğa işaretle buyuruyor ki ve inne kethiran le yudillune bi ehvaihim bi gayri ilm. Çoğunluğun diyor hali pür melali şudur diyor Rabbimiz. Le yudillun. Onların işi gücü insanların ayağını kaydırmaktır. Çoğunluğun yaptığı budur. Bi gayri ilm. Delilsiz, dayanaksız. Çoğunluk hep diyor yanlış yoldadır. Bi ehvaihim, hevalarına uyarlar. Yani kendi kafalarından uydururlar. Ve insanlara uydurma şeyleri telkin ederler. Saptırmak için ve de saptırırlar. İnne rabbeke huve a'lemu bil mu'tedin. Muhakkak ki senin Rabbin diyor, haddi aşanları, yoldan çıkanları, hayatı besmelesiz yaşayanları çok iyi bilir diyor. Bakın bizim bilmediğimiz çok şey var aziz müminler. Ve Rabbimiz diyor ki Allah hepsini hem de çok iyi bilir. Kimsenin Allah'ı kandırma imkanı yoktur. Bunu biliyoruz da bunu da teknik olarak biliyoruz. Yüce Allah bizleri kendini kandıranlardan etmesin. Yüce Allah bizleri Kur'an'ın tamamına uyanlardan eylesin. Rabbimiz bizleri kendi kafasına göre hüküm verenlerden etmesin. Rabbimizin verdiği hükümleri de uymayı, uygulamayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.